Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün de Boğa ve Akrep burçlarını, yani iki tane zıt burcu 2024'te aşk hayatlarında neler bekliyor? Yani partneriniz boğa ise veyahut da akrep ise, siz boğa, karşı taraf akrepse bu video size göre. Yani bakalım 2024'te boğa ve akreple aşk yaşayanlar ne düşünecek? Yani boğa ve akrep aşk yaşayacak ya da akreple boğa aşk yaşamış olacak. Onun videosunu çekiyoruz. Aman sakın karıştırmayın. Zıt burçsunuz. Zıt burcunuzun bu seneki akıbetine bakacağız. Haydi bakalım. Gelin hemen kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. Bakalım ne gelecekmiş bu sene size. Aman bir tane takipçi şey yazmış. Kartları karıştırırken de görelim de biz sağlama alıyoruz işlerimizi. Boğa burcuyuz falan yazmış. Ah, karıştırıyorum. Gör. Muhakkak izleyeceksin. Bir yerden çekip öyle yorumlamıyorum yani. Zaten benim izleyicim olmadığın çok belli. Benim izleyicimin kesinlikle ve kesinlikle negatif enerjisi yoktur. Asla yorumlarda da yazmaz. Son derece kaliteli bir takipçi ve izleyicim var. Bahane bulmak için, bir şeyler bulmak için bir sürü şey söyleyebilirsin. Umurumda bile değil. Zaten haddini aşarsan şikayet edileceksin. Haberin olsun. Evet, son 3 kart boğa ve akrepler için geliyor. Partneriniz boğaysa siz akrepsiniz veyahut da siz boğaysanız partneriniz akrepse. Hadi bakalım 2024 zafer kartı geldi. Süper. Kıyamet. Çözüm yolu iletişim dedi. Yeni ay ikizlerde dedi. Peki. Demek ki bütün bir sene boyunca çözüm yolunuz iletişim. Asla iletişimsiz kalmayacaksınız. <laughs> Bakın, Queen of Wands, King of Wands, yani değneklerin kraliçesi, değneklerin kralı geldi. İkiniz birbirinizin ruh eşisiniz. Bu kadar uyumlu olmaz ve gerçekten bu ilişkinin bütün yükünü, sorumluluğunu ikiniz birden eşit bir şekilde alacaksınız olarak görünüyor. Şimdi Zaten zafer kartı ile birlikte açtık. Bütün bir sene boyunca ne istiyorsanız bu aşk ilişkisinde çözüm yolunuz herhangi bir sorunda iletişimle bunu halledebildiğiniz sürece mükemmel bir yıl sizi bekliyor. Ve dedi ki farenin ruhu geldi, küçük şeylerle ilgilenin dedi. Yani sürekli büyük resme bakmayın, altta duran küçük şeylerle de ilgilenin dedi. Ve eğer ki işinizi yapmak istiyorsanız, bu kesin boğa burcuna simgesidir. Yani boğa burcu, biraz önce de bahsettim ya, işini sağlama almak istiyor. İşte sağlamacı filan. Bazı böyle ukalalıklar yapanlar da oluyor tabii. Burada yapmak kartı geldi. Diyor ki işini sağlama al. Sen uyurken böyle deven kaçabilir diyor. Mutlaka deveni sağlam kazığa bağlayacaksın, sonra Allah'a emanet edeceksin diyor. Çünkü bir hedef belirlemişsiniz bu ilişkide. Hedefinize doğru ilerliyorsunuz. Bakın burada ikiniz gerçekten de ruh eşi olarak geldiniz. Değnek kraliçesi, değnek kralı. Birbiriniz için yaratılmış iki insansınız ve bu ilişkinin gerçekten de bütün yükünü, bütün sorumluluğunu alacaksınız olarak görünüyor bu sene. Evli olabilirsiniz. Aynı evde yaşıyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun siz bu işe baş koymuşsunuz. Bu aşkı gideceği yere götürmeyi planlıyorsunuz. Sizinkisi evlilikle sonuçlanabilir. Eğer ki bu sene evlilik istiyorsanız bu videoyu dinleyen boğa mı dinleyecek, akrep mi dinleyecek bilmiyorum. Mutlaka bunu elde edeceksiniz. Veyahut da birlikte yaşamaksa arzunuz, bunu da elde edeceksiniz. Fakat bunu yaparken bir şeyleri sağlama almanız gerekiyor. Evlenirken de, birlikte yaşamaya karar verirken de, belki bir ortak bir iş yaparken de her şeyinizi düşüneceksiniz. Büyük resme değil, küçük şeylerle de ilgilenin diye fare ruhu geldi. Evet sevgili akrep ve boğalar, sizlerin ilişkiniz bu şekildeydi bütün bir sene boyunca. Güzel geldi, ben sevdim ama. Sorumluluğu alacaksınız her iki tarafta veyahut da aldınız bile. Daha ben başladınız bile. Bu da olmuş olabilir. Evet, hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomuzda kim var? İkizlerle yay var. Evet, İkizler Burcu ve Yay Burcu olarak videosunu yapacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.